Herkese merhaba arkadaşlar. 30 Temmuz Cumartesi yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da 10 koşuluk bir program var. 2 altılısı olacak Ankara'nın. Birinci koşuyla birlikte saat 1.30'da birinci koşu ve 5. koşuyla birlikte saat 3.30'da da ikinci altılı start verecek. Akşam da yine İzmir var ama ben bu aralar yoğun olduğumdan dolayı yine Ankara'yı sizler için bugün değerlendirdim. Ben yine Ankara için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat 1.30'da maiden bir yarış vardı. Hövüç yaşlı Araplar 1400 metre içinde de 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle startı verecek ki baktığımız zaman karışık koşu. Yani aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacak bir koşu. 4 numaralı Şendoğdu. Bugün Velat Demir idaresinde bu önemli sarraf temsilcisinden iyi bir koşu gelecektir. Bir öncelikle değerlendirelim. Tabi rakip noktasında Alef Kat ile yine kendi atlarına biniyor 3 numaralı Köylü FM. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine 2 numaralı Kasapender Furkan Çetin idaresinde çok tehlikeli bir safkan, yine muhakkak değerlendirilmesi gereken bir diğer safkandır ve son olarak da 10 numaralı Yavuz Hanım bence yeterli olacaktır. Yani 4 numaralı Şendoğdu'yu biraz daha gruptan ayırsam da rakibi noktasında 2, 3 ve 10 numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlardır. Geldik ikinci koşuya, handikap 16 mücadele var. Handikap 1 bölünmüş 3 yukarı İngilizler 1400 metre çimde de 6 safkanın bir araya geleceği mücadele, aynı zamanda yamak 2 aprantilere ait de bir koşu izleyeceğiz. Son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı 4 numaralı Harlan Draka. Bugün Serkan Yıldız idaresinde bomboş bir kilosu var. Gerçi kısa mesafede koşacak olan safkanın aslında bu İngilizlerde kalite safkanların pek ağır kilosu olmasına rağmen kısa mesafe olduğu için çok rahat bir şekilde kısa mesafeyi çıkarıyor. O yüzden 4 numara Harlan Draka'nın tabii ki yine etkisi olur. Öncelikle değerlendirilmesi gerekir ama ben rakip olarak bir tane safkan önereceğim. O da 2 numaralı Sinesipse Enver Şimşek idaresinde bu önemli Torok temsilcisinden iyi bir koşu gelebilir. Muhakkak değerlendirelim ama 4 numaralı Harlan Draka seri birinciliklerine devam edebilir. 4 ve 2 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Geldik 3. koşuya, maiden bir yarış var. Döhöv 3 yaşlı Araplar 1400 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 8 numaralı Çiçek Hanım önemli bir torba temsilcisi, anne kanatlı Karayağız'a kadar uzanıyor. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde safkanın son ikinciliği tatminkardı. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. 8 numara Çiçek Hanım zaten 27.9 gibi çok da güzel bir düzlük sprinti vardı. Safkanın uygun grupta söz sahibi olabilir. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakibi noktasında 11 numara Sahracan. Yine Akın Sözen idaresinde bu önemli Kaysber temsilcisi Rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Aslında 8 ve 11 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor ama önemli bir turbo temsilcisi 5 numaralı Harmandalı safkan çime nasıl gidecek? Kapalı kutu bence değerlendirilmesi gerekir. İmkan ve bütçe dahilinde 2 numaralı Derya Ateşi'ne de bir çarpı atabilirsiniz. 8 ve 11 numaralı safkanlar önceliğim. Yerimiz varsa önce 5 numaralı Harmandalı, daha sonra 2 numaralı Derya Ateşi. Geldik dördüncü koşuya, kısa vade altı bir yarış var. Döhöv dişilere has bir yarış. 3 yaşlı Araplarda 1400 metre çimde de 8 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. 2 numaralı Büyük Yıldız. Akın Sözen İdaresi'nde grubun en hazır safkanlarından bir tanesi. Bugün öncelikle değerlendirelim. Rakibin noktasında 3 numara Sonat'ın kızı. Son kum dördüncülüğünü ben ölçü almıyorum. Çimde mükemmel koşuyor. Bugün Vedat Abiş var üstünde, kesinlikle değerlendirelim. Daha sonra yine 8 numara Kapgel. Yine Mehmet Nuri Sünkar'la çıktı. İlk yarışta birinci olmuştu. Çimde nasıl koşacak? Yine kapalı kutu, yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yani 2 ve 3 numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama imkan ve bütçe dahilinde yerimiz varsa 8 numaralı Kapgel'e de bir çarpı atabilirsiniz. Geldik 5. koşu, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 16 mücadele döhöv 4 Araplar 2200 metre kumda da 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii 2 numaralı Özgen Ağa. Bu önemli bilgin temsilcisi yine benim olmazsa olmazlarım. Furkan Çetin idaresi son yarışın safkan kazanmıştı. Bugün yine uygun bir grupta söz sahibi olabilir. Rakip noktasında 1 numara Asrasiyat. Yine İsmail Demir idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine son ikinciliği tatminkar olan 3 numaralı Terapist. Yine Muhammed Özdemir idaresi ihmale gelmez ve yerimiz varsa 4 numaralı Hızlı Kuruş bence yeterli olacaktır. Buranın bombası da 8 numaralı Büyük Kale. Yani 2 numaralı Özgen Ağa'dan iyi bir koşu. Rakibin noktasında 1 ve 3 numaralı safkanların yeterli olabileceği bir koşu ama geniş oynayacak arkadaşlara da 4 ve 8 numaralı safkanları da değerlendirilmesi gerekir. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Handikap 14 bir mücadele var. Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1900 metre çimde de 11 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da 1900'leri iyi koşan Ayhan Kurşun'un yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda artık çok uygun bir grup yakaladığını düşündüğüm 1 numaralı Yener Bey bence bu grubu geçecektir. Günün bankosu olarak değerlendiriyorum. Gerek birinci altının son ayağında gerekse ikinci altının ikinci ayağında banko olarak değerlendirebiliriz 1 numaralı Yener Bey'i.
Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağına. Uzun yayla koşusu. Kısa vade 8 bir yarış 3 yukarı İngilizlerde 2800 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi gerçek gücünü gösterecek safkanlar bir araya toplandı. Uzun mesafe hangi safkanın ne yapacağı belli olmaz ama ben bir tane safkan önereceğim. Önceliğim 1 numaralı Scoot Leo. Gökhan Kocakaya'nın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda bence bu grubu geçecektir. Çok güçlü bir safkan 1 numaralı Scoot Leo günün ikinci bankosu olarak değerlendirilebilir. Ama bu safkana güvenmeyip de rakip arayacak arkadaşlara da Özcan Yıldırım'la 6 numaralı Neo Sergio'na dikkat etsinler derim. Ama 1 numaralı Scoot Leo günün ikinci bankosu olarak gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana. Mençule koşusu A3 mücadelede höv dişleri has bir yarış 2000 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. 1 numaralı Aferdita. Bugün Özcan Yıldırım idaresi son ikinciliği tatminkardı. Öncelikle değerlendirilmesi gereken safkandan iyi bir koşu gelecektir. Zaten 27.5 gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti var 1 numaralı Aferdita'nın. Tabi rakip noktasında rakip arayacak arkadaşlara önceliğim 6 numaralı Kızılcapınar. Gerçi çimde iyi koşuyor ama Tokaçoğlu idaresinde kuma da giden pedigrisiyle bugün yine değerlendirilmesi gerekir. Daha sonra 5 numaralı Gündüz Düşü Tolga Yıldız idaresinde bence yeterli olacaktır ki 3 numaralı Goşa'ya da bir çarpı atabiliriz. 1, 3, 5 ve 6 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana. Kısa vade altı bir yarış var. 2 yaşlı İngilizlerde 1400 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Aslında ben bu grup için bir tane safkanın yine yeterli olabileceğini, iki günün 3. bankosu olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. O da 1 numaralı Berke Ayhan Kurşun'un yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda çok uygun bir grup yakalayan safkan normal şartlarda bu grubu geçmesi beklenir. Rakip arayacak arkadaşlara da 5 numaralı Power Soul Gökhan Kocakaya dersinde bence yeterli olacaktır ama 1 numaralı Berkea kazanması gereken bir koşuya çıkıyor. Küçük kuponlara banko olarak denenebilir. Rakip arayacak bu safkana güvenmeyecek arkadaşlara da 5 numaralı Power Soul. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Maiden bir yarış vardı. 3 yaş Araplar 1400 metre çimde de 10 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi aslında hangi safkan gelirse şaşırtıcı olmayacaktır. Baktığımız zaman özür dileyerek tekrar açıyorum arkadaşlar. Tabii çok fazla baktığım zaman rakip göremedim.
Çünkü hepsi birbirine denk güçte. Yani şu safkan şunlardan biraz daha üstün olacak safkanlar diyebileceğim bir koşu yok. 7 numara Deniz'in Kızı. Nizamettin Demir idaresinde bomboş bir kilosu var. Önemli bir Berksoy temsilcisi. Safkan grubun en hazır safkanlarından bir tanesi bu 7 numara Deniz'in Kızı'ndan bugün öncelikle iyi bir koşu gelecektir. Rakip noktasında 2 numaralı Dünya Kralı. Yine Mehmet Akyavuz idaresinde muhakkak denenmeli. Yine 1 numaralı Çıkmazsan Müslüm Çelik idaresinde. Yine 8 numara Evin Evin Akın Sözen idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır ve son olarak da 3 numara Fedakar bence yeterli olacaktır. Dediğim gibi dengeli bir koşu, buradan çok da güzel bir ganyan elde edilebilir. Üstten aşağı sıralama vermek gerekirse 1, 2, 3, 7 ve 8 numaralı safkanlar kesinlikle bence değerlendirilmeli. Bu 5 safkan ayrım yapılmamalı. Arkadaşlar İstanbul yorumlarımda, Ankara yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi İzmir vardı. Ben İzmir'e bugün çalışamadım yoğunluğumdan dolayı Ankara'yla sadece geçiş yapacağız. Yine hafta sonu iki programla da yine görüşmek üzere. Herkese Ankara için kuponlarda bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.